Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pocket Champions oyununu oynayacağız. Ben biraz para biriktirmiştim. İlk önce yeni bir pul alalım. 500'lüklerden bir şey alalım arkadaşlar. Şu çok güzelmiş. Bunu aldım arkadaşlar. Ay arkadaşlar, yanlışlıkla önden. Neyse, tekrar giriyoruz. Yanlışlıkla oyundan çıktım, alışkanlık. Hemen bir başlıyorum oyunumuza. Formasyonumuz. Rakibimiz geliyor arkadaşlar. Play Games'ten oynuyorum bu arada arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Evet, şimdi rakibimiz maça başlayacak. Ben de hemen şutumu çekiyorum ama gol olmadı. Cidden güzel bir oyun ama arkadaşlar yani. Eğlenceli bir oyun. Ve hadi çizgide tuttu. Ama maça hemen çok çabuk başlıyoruz ve golümüzü atmayı başarıyoruz. Cidden de güzel oyun arkadaşlar yani Play Games'te. Benim Play Games'te en sevdiğim oyun. Sizin de Play Games'te başka sevdiğiniz oyunlar varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Hemen topu çıkartmalıyız arkadaşlar atak yapmak için. Pas vermek de var oyunda arkadaşlar. Yalnız iyi pul aldık arkadaşlar. İyi bir pulumuz var. 2-0 oluyor. Bu arada arkadaşlar 3'te bitiyor. İlk 3 golü kim atarsa o kazanıyor. 2-0 biz öndeyiz. Şu mor sarılı olanlar biziz. Rakibimiz kalpli olan. Pas verdi rakibimiz. Ama önü çok dolu, atamayacak. Bir de oyunda dikkat etmeniz gereken şeylerden biri kaleciyi çıkarmamak. Kaleciyi çıkarttığınızda ani ataktan golü yiyebiliyorsunuz. Mesela rakibimizin kalesi boş ve maç kazanıyoruz. Ama son maçımız değildi tabii. Bir maç daha oynayacağız hemen. Bu sefer de şöyle bir rakibimiz var. Turuncu siyah. Bu sefer bizden başlıyor maç.
Rakibimiz pas verdi. O rakibimiz çok hemen bir ani atakla başladı ama gol değil tabii ki de. Kalecimizin önünde çünkü. Şimdi ani atak bizde. Şans var bizde. Direkte patlıyor şutumuz. Hücumda çok fazla oyuncumuz var. Topu kıl payı kaçırıyoruz vurmaktan. Rakibimiz kalecisini çıkarttı kaleden. Şimdi bir ani atak ve topu 90'a yapıştırıyoruz. 1-0. Rakibimiz santrayla başladı. Direkte patlıyor topumuz. Şutumuz yani arkadaşlar. <clears throat> Maçımız 1-0 devam ediyor. Çok kritik bir kurtarış. Kalecimizi burada çıkartmamız gerekecek. Pas verdik oyuncumuza, harika bir pas. Ve golü atmayı başarıyoruz. 2-0 oluyor. Rakibimiz şut çekti ama golü atamadı. Topu çıkartmamız gerekiyor. Pas verdik. Ama geçmeyecek pasımız. Rakibimizin top önünde kaldı ama defansta iki oyuncumuz var. Yani iki pulumuz. Rakibimiz de kalecisini kaleden çıkarttı. Hemen biz kalecimizi yine kalesine sokalım. Şu an hiçbir şey olmuyor atak filan. Çünkü top sıkıştı. Pas veriyoruz boş kaleye. Atıyoruz golümüzü ve maç bitiyor. 500'ümüz oldu. Yine bir pul alalım. Hadi bunu alalım bu sefer de be. Yine yanlışlıkla oyundan çıktım. İki maç daha yapacağız arkadaşlar.
Rakibimiz yine kalpli. Rakibimiz başlayacak maça. Yalnız yeni pulumuz da çok havalı değil mi arkadaşlar? Yeni pulumuz havalıymış. Rengini de sevdim ben bu pulun. Hadi. O gol olacak arkadaşlar. Ve rakibimiz kendi kalesine attığı için üzüldü. 1-0 biz öndeyiz. Şimdi rakibimiz bir ani atak yapabilir. Olmadı. Hadi be, az farkla topu dışarı veriyoruz. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol atıyoruz. Kötü köşe yani arkadaşlar yani oranın açısı kötü olduğu için iyi gol dedim. Yoksa boş kaleye atmak kolay zaten. Rakibimiz pas verdi ama yine defansımız yerinde. 2-0 oldu bu maç bu arada arkadaşlar. Rakibimiz pas verdi kalecisiyle. Şut çekiyor ama defansımız yine engelledi. Rakibimizin bir tek defansı oldu ve yine kalecimize pas veriyoruz. Rakibimizden çok büyük bir şansı var ve 2-1 oluyor. Rakibimiz gol atıyor boş kaleye. İşte bu yüzden kaleciyi çıkarmamanız gerekiyor. Yoksa rakip boş kaleye atıyor işte. Neyse arkadaşlar, 2-1 biz öndeyiz, modumuzu bozmuyoruz. Rakibimiz paslaşıyor. Çok önemli bir atakta şu an kendisi ama gole çeviremiyor. Rakibimizin kalesi boş. Ama tek bir defansı bizi engelledi. Kaleden çıktı. Topa vurabilirse tamam. Ve troll yapalım. Ve maçı kazanıyoruz. 3-1. Son maçımız olacak bu videoda. Eğer ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız bu videoya 4 like atın. Hiç 5 like gelmiyordu. O yüzden bu sefer 4 dedim.
Rakibimiz seçildi. Mavili bir rakibimiz var. Şimdi de maça hızlı başladık. Ama gol olmuyor. Rakibimizin kalesi boş. Direkten dönüyor topumuz, boş kaleye atamadık ya. O kötü oldu biraz. Rakibimiz şimdi bir şut çekiyor ve 1-0 yapıyor kendisi. 1-0 gerideyiz. Ya. Şimdi maçımız devam ediyor. Rakibimizin 1-0 üstünlüğü var. Şut çekmeyi deniyoruz ama olmuyor. Çekemedik şutu. Az kalsın kendi kalemize atıyorduk. Ama şimdi kaleciyi çıkartmak zorunda kaldık. Boş kaleye mükemmel bir gol. Kaç kişinin arasından atıyoruz ve maç şu an 1-1 durum. Direkte patlıyor şutumuz. Rakibimiz şimdi şut çekti, son anda kaleci. Ve 2-1 yapıyoruz. Sektirerek atıyoruz. 2-1 geri döndük, 1-0. 1-0'dan dönmeyi başarıyoruz. Attı. Attığımız anda kazanıyoruz maçı. Rakibimiz de atak yapmalı şimdi. 2-1 geriye düştü kendisi. Rakibimiz şimdi şut çekecek ama gol değil. Kalecinin üstüne vuruyor. Atarsa kalıyoruz. Çok kritik. Şimdi rakibimizin kale sahasında etkiliyiz. Rakibimiz topu kaleciyle çıkartmaya çalışıyor. Kalesi boş.
Pası geliyor. Ama rakibimizin kalecisi de şimdi hayır, pas gelemedi. Hadi ve boş kale ve atıyoruz ve maç bitiyor arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.